Hi guys, bugün sizlerle aslında incelemiş olduğumuz siteyi daha ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz ve size nasıl takas yapabileceğinizi öğreteceğim. Artı diğer mesela sitenin dağıttığı yüzdeler var. Yaptığı etkinlikler var. O etkinliklerden size gelebilecek miktarlar var. Onlardan bahsedeceğiz. Nasıl takas yapabileceğinizden, nasıl yükleme yapabileceğinizden bahsedeceğiz. Girelim. Aşağı doğru inelim. Zaten anlatmıştım buraları. Topluluk bağış cüzdanlarımız. Topluluk bağış yapmak isterseniz oradan yapabilirsiniz. Ondan bahsediyor. Şimdi geldik buraya. Cüzdan oluştur. Burada MetaMask'den indir deyip indiriyorsunuz. MetaMask uygulamasını indiriyorsunuz. MetaMask'te cüzdan oluşturuyorsunuz. Bu birinci adım. Birinci adımda MetaMask'e girip, yani bu siteye girip, bu site üzerinden dönüyor her şey. Bu siteye girip cüzdanınızı oluşturuyorsunuz. Sonra ikinci adım olarak ağ oluştur diyor. Bu nedir? Hemen bakalım. En üstte avatarınıza tıklayın ve ayarları seçin ve ağlara tıklayın. Ağ ekleyin ve aşağıdaki bilgileri bu sırayla doldurun diyor. Burada bilgiler var. Bu bilgilerle doldurmanızı istiyor profilinizi. Bu da tamam. <clears throat> İkinci adıma da geçtik. Tamam. Bunu kapatalım. Şimdi son 3 adımımız kaldı. UPCASH cüzdanını ekleyin. Nasıl ekleyeceğini? Şimdi asıl nokta bura. MetaMask'e girdik, indirdik, cüzdanımızı oluşturduk. Sonra cüzdanımızı oluşturduktan sonra profilimize girdik. Profilimizde verilen bilgileri, ikinci adımda verilen bilgileri ile doldurduk. A, yeni RPC URL'si, zincir ID'si, para birimi sembolü, para birimi sembolü BNB ile çalışıyor. Onu da söyleyelim. Tamam, bu bilgileri de girdik. Bu bilgileri girdik. UPCASH cüzdanını nasıl ekleyeceğiz? Tekrar MetaMask'e giriyoruz. Özel simge ekle. Aynı Binance gibi Cüzdan ekleye basıyorduk mesela orada. Burada da MetaMask'te özel simge ekleye basıyoruz. Verilen kod. Bu kodu aşağıda linklerde bulabilirsiniz. Ben bırakacağım açıklama kısmına, linklerin altına. Bu linkten direkt MetaMask'e girip UPCASH cüzdanı oluşturabilirsiniz. UPCASH cüzdanı oluşturduktan sonra da zaten ileriye basıp cüzdanı oluşturuyorsunuz. Bu bu kadar. UPCASH cüzdanını oluşturdum. BNB nasıl satın alacağım diyorsanız hemen onu da bakalım. Bu web sitesine gidin. BNB'nizi satın almak için MetaMask cüzdanınızı bağlayın. Buraya giriyoruz. Bakın arkadaşlar, burası önemli. Girdik buraya. Bu uygulamanın güvenli olup olmadığı hakkında burada diğer siteler var. MetaMask mesela bu siteye güveniyormuş. MetaMask Binance gibi ünlü bir site. Öyle söyleyeyim size. DeFi denilen şey merkezi olmayan bu gibi siteleri oluşturan şey. Yani DeFi. Bu demek DeFi. Nasıl satın alacağız? Visa ve Mastercard'la almak istiyorsanız biraz daha fazla sizden şey alıyor. Banka transferi yaparsanız daha az alıyor. %0.2 ama Mastercard'da görüyorsunuz 8.0.8 çok fazla bir oran. Mesela 100 lira yüklüyorsunuz. 100 liranın 8.0.8'ini kesiyor. Bu tabii küçük paralarda hiçbir şey gibi gözükse de büyük paralarda büyüdüğü için miktarlar daha fazla sorun çıkartabiliyor. 0.2 her zaman daha iyidir. Banka transferi yaparak Euro. Buradan mesela diğer şeyleri seçebiliyorsunuz. Burada aynı zamanda Türk lirası da var. Türk lira. Bunu seçip mesela 2500 lira yatıracağım diyelim. 2500 lira yatıracağım diyelim. Bu kadar Ethereum ediyor. Bu kadar Ethereum'u bu siteye yatırıyorum. Ama bu siteye Ethereum olarak değil, BNB olarak yatırıyorum. BNB'yi seçiyorum. Bu kadar BNB ediyor. Tamam. Bundan sonra ne yapacağız? BNB'de sadece Mastercard ve Visa kart geçiyormuş. Bunu bilmiyordum, şu an öğrendim. Neyse, 4.77, 8.08 gibi değil, bir oran değil. Buy Now diyoruz. Buy Now dediğimizde aynı sayfa tekrar önümüze geliyor. Tekrar Turkish lira yazıyoruz.
Turkish lira yazdıktan sonra mesela buraya tekrardan 2500 yazıyoruz. 2500'ü BNB olarak değiştiriyoruz. Şöyle yapalım. BNB, evet, BNB olarak değiştiriyoruz. Buy now diyoruz. Buy now dedikten sonra BNB Wallet adres, yani BNB cüzdan adresinizi buraya girmeniz gerekiyor. Buraya girdikten sonra 2500 TL bu siteye yatırılmış oluyor. Ve UPCASH için BNB'yi değiştirin. Bu da son adım. Şöyle düşünün. Binance üzerinden TL yatırıyorsunuz. TL'yi, yani Turkish lirayı mesela BNB'ye çevirmek istiyorsunuz. Bu da aynı şekilde paramızı yatırdık. Paramızı UPCASH için BNB'ye değiştirin. Yani UPCASH için BNB'ye değiştiriyoruz ve UPCASH'e geçiriyoruz. Burada da PancakeSwap'e gidin ve MetaMask'inizi bağlayın. Bağladıktan sonra borsaya gidin. Ticaret yapın ve para birimini seçin. Bu sözleşmeyi yapıştırın. Bu sözleşmeyi de aynı şekilde aşağı bırakacağım. Bu sözleşmeyi de size kopyalayıp yapıştıracağım açıklama kısmında. Oradan bakabilirsiniz. Kaydırıcı simgesine tıklayın ve kaymayı %11, %12 olarak ayarlayın. Örneğin nakit tutarının yuvarlandığından emin olun. Örneğin yuvarlandığından dediği şey şu, mesela o 29 liradır 30'a yuvarlanır. Yuvarlanmasını bekleyin diyor yani. Şimdi takas ya basın, işlemi onaylayın ve 5 dakika içerisinde UPCASH için TL'yi mesela BNB'ye çevirebiliyoruz. Doları BNB'ye çevirebiliyoruz. Euro'yu BNB'ye çevirebiliyoruz. Çevirdikten sonra UPCASH için BNB'ye çevirdikten sonra UPCASH hesabımızda oluyor bu. Bu kadar basit arkadaşlar. Bundan daha fazla soru gelmez inşallah. Yani gelirse de artık Discord sunucumuzdan bize ulaşabilirler. Önemli olan birkaç yerlerden biri. Daha fazla sorular soruyorsunuz ve sorularınız cevap olsun diye bu siteye tekrar giriş yaptım. Tekrar anlaşmalar yaptım. Şimdi çekiliş. Başta söylemiştik galiba. Okumuştum da önceki videoda. Oyunlar var diyordu. Hemen bakalım.
Buraya gelelim. Burayı anlatalım, sonra oraya geçeriz. Tokenomic. Tokenomic'e bahsedeceğiz. UPCASH yansıtıcı, LP edinme ve deflasyonist bir simgedir. Bu her işlemin sahiplerine token dağıtacağı. Tekrar okuyorum. Bu her işlemin sahiplerine token dağıtacağı, aynı zamanda likidite havuzunu sağlayacağı ve büyüteceği anlamına gelen varlıkları tasfiye edeceği ve jetonları da otomatik olarak yakacağı anlamına gelir. %0.6'sı ölü cüzdana gidecek. Yani sizin ölü cüzdanınıza 0.6'sı gidecek. %0.7'si de tüm sahipler arasında dağıtılacaktır diyor. Yani bu yakılanların %0.7'si mesela 100 liranın 7.4 kuruşu sizin pasif gelir olarak cüzdanınıza gelecek. 100 liraysa daha fazla miktarlarda daha fazla gelecektir illaki. Pasif gelir olarak burada da açıklamış zaten. Ben aynı soruyu sorduğumda yine aynı cevabı almıştım sahiplerinden. Aynı şekilde yazan şeyi almıştım. Siteye girebilirsiniz rahat bir şekilde. UPCASH jetonlarını elinde tutanlar bunu yaptıkları için ödüller alacaklar. Yani UPCASH'i beklettikçe kazanacağınızdan bahsediyor. Nasıl bir şeye yatırım yaptığınızda direkt çekmemeniz gerekiyorsa bunda da bekleterek o fiyatı katlayabileceğinizden bahsediyor. Her işlem için tüm sahipler arasında dağıtılan %7 olacaktır. Yani her işlem için yapılacaktır bu diyor. Her işlem için %7.4 sizin cüzdanınıza pasif gelir gelecek. Bundan bahsediyor. Burada anlatmam gereken bir şey var mı ona bakıyorum. Mülkiyet iptal edildi. Evet, buna da bakalım. Geliştirici sözleşmenin %100 sahipliğinden vazgeçti ve projeyi topluluk için finansal bir deney olarak bıraktı. Yani bu proje insanlar için bir deney haline gelmiş bir proje. Ondan bahsediyor. Yani bunu deneyerek daha fazla kazanabilirsiniz. Ay zamanı. Ay zamanı denilen şey zaten bu şey yükseliş zamanı, düşüş zamanı, onlardan bahsediyor. Tekrar anlatmam gereken bir şey. Buraya değinmemiştik. Buraya değinelim. Q3 21 listemine için koleksiyon bağışları. UPCASH web geliştirme, UPCASH tablosu geliştirme. Bunlar galiba dalları, altındaki dalları, çalışanların dalları. Büyük yatırımcıları çekmek. Topluluk tarafından duyurulacak. Topluluk tarafından duyurulacak. Topluluk tarafından duyurulacak.
Nasıl alınır geçtik. Burayı hallettik. Burası zaten basit bir şekilde yaptık. İndirdik. Metamask'i indirdik. Cüzdanımızı oluşturduk. Sonra cüzdanımızdan bu bilgileri girdik. BNB'yi seçtik. BNB'yi seçtikten sonra aşama 3 UPCASH cüzdanınıza ekliyoruz. Bunu aşağıda hemen bulabilirsiniz veya siteye girip buradan bulabilirsiniz. Burayı kapatıyoruz. Dördüncü adım BNB satın al. Göster dediğimizde Transec sitesine giriyoruz. Transec. Burada güvenilir bir site olduğunu iddia ediyor. Metamask zaten buna katılmış. Buy Now dediğimizde yeni bir site karşımıza geliyor ve bu siteden yapabiliyoruz. Tekrar açıklayayım. Tamam, bunu kapatalım. Bu kadardı. BNB'yi aldık. BNB'yi UPCASH için BNB'ye değiştirdik. TL ile BNB aldık. Sonra BNB'yi UPCASH için kullandık. Bu kadar. Çekiliş VIP odamıza davet edin ve 5 BNB kazanma şansı elde edin. Şimdi şöyle diyeyim. 5 BNB kaç TL? Hemen bakalım. Güzel para. Güzel para. VIP odamıza davet edin diyor. VIP odalarına davet ederseniz bu kadar kazanacağınızdan bahsediyor. Burada Telegraph kullanıcı adı dediği şey Telegram kullanıcı adınız. Telegram kullanıcı adınızı ve cüzdan adresinizi. Tabii ki BNB cüzdan adresinizi giriyorsunuz. Mesela diyelim ki Skyland Crypto. Crypto. Buraya da cüzdanınızı giriyorsunuz. Cüzdanınızı girdikten sonra göndere basıyorsunuz ve çekilişe katılıyorsunuz. Çekilişe katılmak için aşamalar var. UPCASH jetonlarında en az 3 BNB tutun. Yani UPCASH jetonlarınızın bulunması gerekiyor. En az 3 BNB tutmanız gerekiyor. Ve ulaşan her 1000 sahiple birlikte 5 BNB çekilişi yapacağız. Hak kazanmak için 1000 sahibine ulaşana kadar beklediğinizden emin olun. Yani 1000 kişi sizin gibi çekilişe katıldıktan sonra 1000 kişi arasından bir kişiye 5 BNB veriliyor. Bu sitede bundan bahsetmiş. Aşağı inelim. Yani zaten bahsettiğini biz ilk videoda da söyledik ama anlamadığınız için tekrarlamak durumunda kalıyorum şu anda. Eğer burada herhangi bir iletişime geçmek ve Soru sormak istiyorsanız siteye, direkt siteye sormak istiyorsanız burada isminizi, e-postanızı, telefonunuzu, konunuzu ve mesajınızı yazdıktan sonra göndere basıp gönderebilirsiniz. Sitenin Twitter, Telegram, Reddit, Discord linkini gene aşağı bırakacağım. Aynı şekilde yol haritası nasıl alınır, pardon. Nasıl alınır'a geldiğimizde şuradaki şu kodları adım 4 değil pardon adım 5'teki bu sözleşme kodunu aşağı bırakacağım. Siz oradan siteye giriş yapmak istiyorsanız giriş yapıp UPCASH alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.